Efendim herkese yeniden merhaba. Kafkasya'dan devam edeceğiz. Çünkü Azerbaycan delegasyonunun Hocalı'da Rusya Barış Gücü'ne ait bir karargah binasında isyancı, ayrılıkçı ve bağrında teröristleri barındıran rejimin adamlarıyla buluşmasından sonra neler oluyor? Doğru mu? Yani bu önemli bir soru işareti. Evet, Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Kafkasya'da Rus varlığına karşı güçlendiği bir süreç yaşıyoruz. Bu doğrudur. Bunun devamında Azerbaycan yönetimi, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupalıların ve Amerikalıların hassas olduğu konularda biraz daha esnek bir politika izleyerek kendisine ve genel anlamda Türk ittifakına gelebilecek bazı baskıları önceden dağıtmak istiyor olabilir. Bu görüşmeyi ben öyle görmek istiyorum. Yani ayrılıkçılarla yapılan o görüşmeyi. En azından Avrupa'ya şunu söylemeye çalışıyor olabilir Bakü'deki dostlarımız. Bakın siz bizim üzerimize geliyorsunuz bu Karabağ olayında. Fakat biz orada kalmış olan Ermenileri Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü içinde zaten Azerbaycan toprağı olan o bölgede, yani Hankent'inde, Hocalı'da her neredeyseler yaşıyorlarsa onları zaten biz kendi vatandaşımız olarak görüyoruz. Ve bakın iş çözüme varmadan bile onlarla bağlantı kurmaya çalışıyoruz diyebilir. Bu doğrudur. Bu bir argümandır ama anlayanı karşındaki kavga arıyorsa, kavga arıyor. Kavga arıyor ve özellikle önce 9 Kasım 2020'de sonra da Ocak 2021'de imzaladığı üçlü protokollerin bazı bölümlerinin çökmesini istiyor. Öyle sınırları belirleyin. Zengezur açılsın. İşte ben de entegre olayım. İşte Karabağ'daki Ermeni de artık gitsin Azerbaycan'ın vatandaşı olsun ama Laçin koridoru üzerinden de benimle hayatını sürdürsün. Bunlar akıl işi. Bu akıl benim anlattıklarım. Ama öyle bir hikaye yok. Ve tam tersine Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın ve Amerika'nın tıpkı Yunanistan, tıpkı Kıbrıs Rum yönetimi gibi açık desteğini arkasına almış bir Ermenistan'ın şımarıklıkları başlıyor.
Bu böyle, bu hikaye hep böyle yazılmıştır zaten. Bizim Yunanistan'la ilişkimiz, bizim Kıbrıs Rum yönetimiyle meselemiz işte böyle yazılıyor. Şimdi üçüncüsüne başlıyoruz. Kulübe hoş geldiniz. İnanılmaz benzerlik. Nikol Paşinyan Almanya'ya davet edildi. Scholz'la Berlin'de buluştu. Oradan işte Alman parlamentosunu ziyaret etti. Onlarla konuştu. Havası 1500. Niye? Kardeşim Fransa zaten buna sahip çıkmıştı biliyorsunuz. Sonra Avrupa Birliği misyonu diye bir şey ortaya çıkarttılar. Sınırı Avrupalılara teslim etme, Rus'u oradan atma. O da geldi. Ne tesadüf. İçinde hem Fransa'dan hem Almanya'dan eski istihbaratçı ve asker dolu. Böyle bir tesadüf olabilir mi? Demek ki Fransa'nın açtığı yoldan Almanya'da girdi ve Avrupa Birliği artan bir tempoda Ermenistan'a sahip çıkıyor. Peki bunun karşılığında Scholz'un, bir dakika burada da bir bilgi vereyim. Alman Başbakanı'nın öyle büyük bir gafı var ki Azerbaycan'a karşı, onu anlatacağım, sonra Paşinyan'a geçeceğim. Bu Scholz Ermeni ile beraber çıktı. Bir basın toplantısı, uzun uzun işte ne kadar barış istediklerini falan filan, şunu bunu, işte sınırlar belirlensin, o bu. Ama şöyle bir cümle söyledi. Dağlık Karabağ vatandaşlarının kendi kaderini tayin hakkı çerçevesinde. Kim kardeşim o Dağlık Karabağ vatandaşı? Dağlık Karabağ diye bir devleti tanıdığınızda bizim haberimiz mi yok? Dağlık Karabağ diye bir devlet vardı, onun vatandaşı mı var? Scholz dedi bunu. Alman başbakan. Fransızla yarışıyor. Ondan sonra bir de kendi kaderini tayin hakkı. Yani Azerbaycan'ı diyor ki tamam sen savaşı kazandın falan, bir de statü böyle süremez diyor. 30 yıl gıkı çıkmamış Almanya'nın işgalde Azerbaycan ordusunun kahraman evlatları kurtarmış vatanın topraklarını, bu statü süremez. Ne yapacağız? Sizin istediğini bizim istediğimiz gibi düzenleme, Dağlık Karabağ vatandaşlarının kendi kaderini tayin hakkı. Ayrılıkçılığa açık destek. Neyse, sonra Azerbaycan diplomatik olarak devreye girdi. Fazla da büyütmediler. Sonra bir baktık o laflar Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı web sitesinden kaldırılmış. Kaldırılmış ama biz kaydettik. Bende var işte. Yani bu söylendi mi kardeşim? Söylendi. <clears throat> Demek ki Avrupa'nın niyeti Karabağ'daki o yasa dışı, meşruiyet dışı Ermeni varlığının yasal bir statüye kazandırılması. Kıbrıs Türk Devleti'ni tanımayan, ona ambargo uygulayan Avrupa, Azerbaycan'ın anasının ak sütü gibi helal toprağı üzerinde şekillendirilmiş yasa dışı bir bölgeyi tanımamızı istiyor. Bu Avrupa'nın yatacak yeri yok, açık söylüyorum. Yatacak yerleri yok. Nikol Paşinyan ne dedi biliyor musunuz? Nerede? Alman parlamentosu Bundestag Dış İlişkiler Komitesi'nde konuştu arkadaş. Soruları da cevap verdi. Uzun uzun girmeyeceğim. Michael Roth başkanı. Azerbaycan Ermenistan'a karşı geniş çaplı büyük bir yeni taarruz hazırlığı içinde dedi. İyi mi? Baştan. Bismillah. Böyle dedi. Yani. Şimdi Avrupa Birliği misyonu için sınırlarımıza gönderdiğiniz Avrupa misyonu için çok teşekkür ederiz. Genel anlamda bölgede durum çok gergindir. Laçin koridoru Azerbaycan tarafından bloke ediliyor. Uluslararası Adalet Divanı kararına rağmen açılmıyor. Bu Avrupalıların özel olarak ele alması gereken bir sorundur. Yıktı mı oraya? Yıktı. Yunan da aynı şeyi yapıyor, Rum da. Bunlar aynı tayfa. Laçin koridoru ve Dağlık Karabağ uluslararası gözlem heyeti gönderilmesi konusunda Dağlık Karabağ diyor hala ya. Oğlum yok öyle bir yer. Karabağ var. Öyle bir idari ünite de yok. Laçin koridoru ve Dağlık Karabağ uluslararası gözlem heyeti gönderilmesi konusunda bazı fikirler ifade edildi burada. Demek Almanlar böyle bir şey planlıyor. Yani Laçin koridoruna Rus'un yanına bir şey göndermeyi planlıyorlar. Yani evet, dur bakalım. Ve Dağlık Karabağ dedikleri yere de Almanlar bir şey göndermeye hazırlanıyor. Doğrudur. Burada olayları önlemek için bunlar gerekebilir. Yani diyor ki Avrupalılara bu Rusların yanına siz de yerleşin. Sonra nasılsa bunlar gidecek, siz burada kalın. Avrupalılar kalsın istiyorlar. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da bir etnik temizlik planı yaptığından eminiz. Terbiyesiz ya. Bunu gidiyor oralarda böyle konuşuyor, sonra geliyor ben Türkiye'nin dostuyum işte sınırı açtınız ne güzel yardım yolladık. Ay Azerbaycan falan. Kim etnik temizlik yapıyor ya?
Dağlık Karabağ Ermenilerini temizlemek istiyor ya. Aliyev'in Laçın Koridoru bölgeyi terk etmek isteyen Ermenilere açıktır sözü onu cımbızlamış, öyle demedi o. Bu bir cümlenin devamıydı o. Neyse geçelim. Sözü bunun kanıtıdır. Sınırda da Azerbaycan saldırganlığı sürüyor. Ve gelelim esas konuya. Zengezur koridoru tanımı yanlış. Üçlü anlaşmada yalnız Laçın koridoru var. Anlaşmaya göre bu koridor Azerbaycan kontrolü dışında olmalı. Yani Rus barış güçlerinin kontrolünde olmalı. Nahçıvan ile Azerbaycan'ı bağlayacak yol konusunda anlaşma var. Ama bu yolun Ermenistan kontrolü dışında olması noktasında bir madde bulunmuyor. Biz karayollarının Ermeni kanunları altında olmamasını Azerbaycan savunuyor. Bunu kabul etmeyiz. Bu tür öneriler Azerbaycan'ın Ermenistan'a dönük yeni toprak taleplerini göstermesi bakımından önemlidir. Yani diyor ki Zangezur koridoru falan yok. Ben bir yol yaparım veya yol yapılmasına da izin veririm. Ama o yol başka bir gücün veya bir barış gücünün falan kontrolünde olmaz. Laçın koridorunda olduğu gibi. O benim kontrolümde olur. Çünkü ben böyle bir şey kabul etmedim. Laçın koridoru, Zengezur koridoru kelimesini Zengezur yolu olarak kabul ediyorum diyor. Arkadaş senin askerin, polisin, fanatiklerin, teröristlerin, milislerin orada olacak. Ben de Türk tırını oraya sokacağım, öyle mi? Ama bu kafa, Avrupalıların himayesindeki bu kafa, inanın bana Kafkasya'da yeni kan döktürür. Ben bu kafayı uygun görmüyorum. Bu kafa normal değil. Bu kafa çatışma arayan bir kafa. Şöyle düşünüyor. Rusya zaten zor durumda. Kafkasya'da kalmaya çalışıyor. Benimle oynar bu oyunu. Avrupa zaten buraya girmeye çalışıyor. Azerbaycan'ın arkasında bir tek Türkiye var. Türkiye'de depremiyle, şusuyla, seçimiyle, meçimiyle uğraşıyor. Ben bu işten oldu bitti yaparım diye düşünüyor. Ama bir şey unutuyor. En kötü şartlarda görevini yapan Azerbaycan ve Türk ordularını. Onu unutuyor. Onu unutmaması lazım esasında. Buluştuğumuz adamlar bunlar. Bir daha buluşmayın. Buluşmayın ya. Bunlarla konuşulmaz. Bu kafayla hiçbir şey konuşulmaz. Yunanlılar için ne söylediysem Ermeniler için de aynısını söylüyorum. Bu çatışmacı, barışı arayan bir kafa değil. Bu çatışmayı arayan bir kafa. Böyle. Hoşça kalın.